on birinci Yetim Dayanışma Günleri'nin startını verdik. Evet, kutlu yolculuğumuz tekrar başlıyor. otuz bir ülkede iki yüz iki projeyle beraber yetim çocuklarımızın ama daha önemlisi annelerimizin yanında olmak üzere, onların hayatlarına dokunmak üzere, kendi ayaklarının üzerine durabilecekleri projeleri gerçekleştirmek üzere bugün itibariyle gönüllülerimiz, ekiplerimiz yola çıkmak için son hazırlıklarını tamamladılar. Bugün Bangsamoro'ya yolculuk başlıyor. Bosna ve Sri Lanka, Pakistan, Bangladeş, Arakan kampları, Lübnan, Afrika'nın Nijer, Somali gibi çok çok farklı ülkelerinde inşallah ailelerimizin hayatına umut olabilmek üzere, ayaklarının üzerine durabilecekleri projeleri siz çok değerli iyiliksever gönüllerimizin destekleriyle beraber gerçekleştirilmek üzere yola koyulmuş olacağız.